90+ Anadolu'ya hepiniz hoş geldiniz. Bugün saat 5'teki maçımız Fatih Karagümrük ve Gaziantepspor karşılaşması vardı. Marcel Liçka yönetimindeki Karagümrük'te Burak Yılmaz yönetimindeki Gaziantep karşı karşıya geldi. Gaziantep deplasmandan 2-0 galip ayrıldı. Maç ayrıntılarını Batu ile başlayabiliriz.
Şöyle şununla gireyim. Karagümrük bu sezonun en net küme düşme adaylarından bir tanesi. Gerek kadro kalitesi olsun, gerek oynadıkları oyun olsun. Bu zamana kadar da çok iyi bir performans verdikleri, çok iyi bir form grafiği olduğu söylenemez zaten. Aksine Antep, Burak Yılmaz yönetimindeki Gaziantep çok iyi başladı bence lige. İlk iki hafta kaybettiler Galatasaray ve Konyaspor'a. Onlar da zaten kabul edilebilir kayıplar. Onun dışında yükselen bir form grafiği var. Özellikle Trabzonspor ve Samsunspor beraberliğinden sonra pik yapan bir oyun görüşü, oyun anlayışı. Çok güzel pres yapma, önde ön alan baskısı. Yani bunları çok güzel yaptılar. Karagümrük'ten başlayacağım çünkü Karagümrük'te açıkçası evet yani çok ürettiler bugün ama çok net pozisyonları yoktu. Son dakikadaki gol, VAR'dan dönen gol hariç. Onun dışında Karagümrük çok fazla çabaladı, uğraştı. Atakan Çankaya sağ bekte olmasına rağmen çok iyi bir performans verdi. Genel olarak Karagümrük'ün oyun anlayışı Berkay Özcan ve Sam Larsson üzerinden kuruldu. Zaten Larsson ilk yarıda ofansif olarak çok etkiliydi. Fakat defansif olarak birazcık zaaf verdi. Orta sahada bazı şeylere çok geç kaldı. O da oyuncunun yapısı gereği zaten. Ama ofansif olarak çok katkılar verdi. İlk yarıda Fatih Karagümrük topa sahip oldu. İlk bir 20-25 dakika iyi top oynadılar. Fırsatlar ürettiler, değerlendiremediler ama yeterli olmadı zaten verdikleri performans.
Yoğun bir sarı kart trafiği var. Sert geçme.
Antep oyunu sertleştirmeye çalıştı. Çok topa sahip olduğu için Karagümrük bir yerden sonra Antep orta alan baskısı, ön alan baskısını arttırdı. Çok sert müdahaleler yaptılar. O yüzden zaten yani sert bir, haşin bir mücadele vardı orta sahada.
<laughs>
Gerçekten. O yüzden kartlar havada uçuştu. Ama ilk yarı genellikle böyle geçti. İki taraf da çok kontrollü başladı. Çok büyük açıklar verilmedi. Net pozisyonlar var. Bu %100 net diyemem Karagümrük adına. Ama Antep'in iki tane net pozisyonu var. Karagümrük'ün de nete yakın pozisyonları var. Kaçırdıkları var. Gaziantep ilk yarıda çok güzel duran top organizasyonlarıyla denedi kaleyi. Çok güzel setler çizilmiş. Çok güzel paslar çıkarıldı. 2 tane boş şut yakaladı. İsabetsiz şutlardı ama organizasyonlar çok güzeldi ilk yarı özelinde. İkinci yarı çok fazla bunu göremedik zaten. Çok fazla faul de olmadı ikinci yarı kullanabilecekleri. İlk yarı denediler fakat kaleyi bulmadı. Ama çok güzel organizasyonlardı. Onun dışında ikinci yarıya geçeyim direkt. Çünkü Antep üzerine çok fazla konuşacağımız şey var bence. Antep değişiklikle başladı. Defansif anlamda Semih Güler tecrübeli isim oyuna girdi. Karagümrük de ileri hattını değiştirdi. Thiago Çukur'un da ilk yarı performansı çok yeterli değildi. İkinci yarı daha ofansif bir oyun oynamaya çalıştı Karagümrük. Ama Antep yine çok güzel karşılık verdi ve kendi sol kanatları Lungoyi, Kamara, Rodriguez, bu üçlü rakip sağ kanadı deldi geçti adeta. Yani sürekli oradan ürettiler sürekli. Sürekli sol kanattan akınlar yaptılar. En sonunda da bir tanesi artık son gol pasına gelirken Muhammed Kadıoğlu'nun yaptığı geç müdahale. Bunu da değerlendiren bir Lungoyi. Müthiş bir maç oynadı bugün Lungoyi.
Direkt bir yandan geçiş var.
Evet, yani penaltıyı kendi aldı aslında Lungoyi.
Evet.
Kendi, kendi penaltıyı aldı ve çok akıllıca bir hamleydi. Penaltıyı aldı. Alexandru Maxim de takımın maestrosu, takımın orkestra şefi. Gerçekten yıllardır Antep'te ve yıllardır kattığı şeyler çok fazla.
Evet.
Ve Burak Hoca'nın da çok işine geliyor bu. Çünkü Maxim'le iletişim halinde sürekli. Maxim takım arkadaşlarını yönetmeye başlıyor. Burak Yılmaz iletişimini çok geliştirmiş teknik direktör olarak. Maxim takım arkadaşlarıyla iletişimi çok kuvvetli lider, kaptan. Burak Yılmaz da onunla çok iyi iletişim kuruyor ve o da arkadaşlarıyla çok iyi iletişim kuruyor. İstediklerini çok net aktarabildiğini gördüm bugün Burak Yılmaz'ın. Lige iyi başlamalarının da en büyük başrolü bence Burak Yılmaz. Oyun felsefesi çok net Gaziantep'in. Motivasyonları çok yüksek. Sahaya direkt yansıyor yani bu iş ve modern teknik direktörlüğünün çok yükselen bir ismi olduğunu düşünüyorum ben Burak Yılmaz'ın.
Onun oyunculuk dönemindeki iletişim zorluğu teknik direktörlük döneminde olan oyunculara daha rahat yansıyor.
İleride
Değil mi?
yani evet, hem öyle hem de çok büyük bir figür bence Burak Yılmaz Türk futbolu için.
Evet, milli takım içinde.
Yani hem milli takım için hem direkt Türk futbolunun çok önde gelen bir ismi. Hani ne sayarsın mesela? Arda Turan'ı sayarsın. Başka kimi sayabilirsin? Nihat Kahveci'yi sayarsın vesaire. Hani böyle isimleri sayarsın. Tuncay Şanlı belki. Belki Tugay Kerimoğlu.
Tugay Kerimoğlu'nu sayabiliriz.
Bunları sayarsın ve bunların arasında Burak Yılmaz çok daha fazla işler yaptığını düşünüyorum ben. Hadi Arda Turan'la kıyaslamayı geçelim. Onun dışında Türk futbolu adına çok fazla emek vermiş, katkı vermiş bir adam. Ve hocalığını da geliştirmesi benim çok hoşuma gidiyor. İzlemesi. Golden sonra, penaltı golünden sonra, Maxim'in attığı penaltı golünden sonra skoru bulduğunu ve skoru elinde tutmasını, orta sahadaki haşin mücadeleyi daha fazla eline almak için 4-5-1'e geçti mesela golden sonra. Ve bu çok büyük işe yaradı ve daha fazla üretmeye başladı. Daha çok geçiş yakalamaya başladı Antep top Karagümrük'teyken. Hemen basıp alıp hemen hücuma çıkıyorlardı. Lungoyi'nin de tabii çok büyük efekti var orada. Müthiş bir maç, müthiş bir performans. Kevin Rodriguez de keza.
Ya böyle maçlarda plana sadıklık teknik direktörler için çok önemli bir şey. Ama işte maçın gidişatına göre maç içinde de o değişikliği gösterebilmek, esnekliği gösterebilmek bizim ligimiz içinde, 5 büyük lig içinde, dünya ligleri içinde çok önemli bir yer olmaya başladı modern futbolda.
Evet. Ya Antep için önde baskı dedik de yani baskı zamanlarını böyle hani hurra, yani koşup deli danalar gibi baskı yapmadılar. Kontrollü ve zaman zaman geri çekilerek baskıyı biraz daha geri kısmı alarak yani çok doğru hamleler yaptılar. Takım olarak çok iyi oynadılar. Zaten çok ürettiler bugün. Yani gol beklentisi neredeyse 3 bugün Gaziantep'in. Bunun 0.77'si tabii ki penaltı ama yine çok ürettiler yani. Yani orada ciddi bir iş var benim fikrim.
Zaten bu ligde de bulunduğu konum itibariyle Gaziantep sezon sonunda belki bir Avrupa zorlaması bile yapabilir yani.
Kimi övmedim? Yani çok iyi başladılar. Dediğim gibi bence bir Anadolu kulübü için çok iyi başladılar ve bekleri gerçekten Gaziantep Futbol Kulübü'nün sağ ve sol beki ligdeki en iyi beklerden ikisi. Yani Luis Perez'in verdikleri ve Kevin Rodriguez'in verdikleri çok çok üst seviye, çok başka. Mesela hangi takımla kıyaslayabiliriz en yakın? Dün bahsettiğimiz Alanya mesela, Alanyaspor. Alanyaspor'un sol beki Yusuf Özdemir mesela baktığınızda aslında sol kanat bek diyelim ona. Onun arkasında da Ümit Akdağ oynuyor. Ve bu ikili sol savunmasının ve sol ofansının başrolleri. Burada baktığımızda Gaziantep'te sol bekte Kevin Rodriguez, sağ bekte Luis Perez var ve bu bek katkısı inanılmaz derecede yüksek Gaziantep'te. Bunun oyun anlayışında da çok büyük etken olduğunu düşünüyorum ben Gaziantep'in. Ve Burak Yılmaz'ın isteğinin de bu olduğunu düşünüyorum. Ve buraları da çok iyi çalıştırdılar bugün. Ayrıca Kozlowski'nin de payını vermek lazım. Yani bugün gerçekten Gaziantep'in ön alanı, ofansif oyuncuları artı Kamara artı bekler çok farklı şeyler gösterdiler bize. Bu yükselişini de devam ettireceğini düşünüyorum Gaziantep'in Burak Yılmaz önderliğinde. Maç 90+13'te bitti. Bunun sebeplerinden bir tanesi penaltı incelemesi. Çok uzun sürdü. Karagümrük'ün kazandığı bir penaltı var. Faul'den dolayı. Ondan sonra David Datro Fofana penaltıyı kaçırdı. Onun ardından baskısı başlamıştı zaten Karagümrük'ün. Çünkü Antep geri çekilmişti. Son 15-20 dakika. 2-0 öndesiniz, deplasmandasınız. Bu gayet doğal. Karagümrük'ün baskısı başladı zaten, hani bu istatistikler sizi aldatmasın. Karagümrük'ün ürettiği gol beklentisi zaten son 20 dakikaya ait neredeyse. Ceza sahası içine girme de öyle. Sürekli bir akın, sürekli bir atak. Çok güzel savunma, kompakt bir savunma, birlikte birbirine yardımcı olan bir defans attı Gaziantep için. Penaltıya yol açtı bazı markaj hataları. Fakat penaltıyı Fofana kaçırdı. Ardından 5 dakikadan oynandı maç. O 5 dakika içerisinde Karagümrük bir gol daha attı. O gol de VAR'dan döndü. Yine faul sebebiyle iptal oldu. Genel olarak bu kadar.
O oyun baskısını 90 dakikaya yayabilse belki de Karagümrük biraz daha lige ortak olabilir.
90+13.
Biraz da bu asansör takım muhabbetinden çıkabilir aslında.
Karagümrük için o çok zor gözüküyor. Çünkü oyun kurgusunu Berkay Özcan ve Sam Larsson üzerinden kuruyorsunuz. Ve o ikisi orta sahayı boşalttığında çok zor anlar yaşadı yani defansif anlamda.
Evet.
Özellikle Muhammed Kadıoğlu'nun oynadığı kötü futbol bugün çok çok göze battı. Atakan'ın da bir o kadar iyi futbolu. Ya Atakan olmasaydı bu maç büyük ihtimalle 4-0 falan biterdi. Atakan tek başına savunma yapmak zorunda kaldı Muhammed'in eksikliğinden.
Atakan aslında gerçekten ligimiz için göze gelen bir defans. Hani oynadığında kendini belli ediyor. Topa müdahalelerinde şey olduğunu, hani onun Atakan olduğunu anlayabiliyoruz.
Evet, asıl mevkisi stoper olmasına rağmen sağ bek de bugün bence çok iyi işler yaptı. Hem ileride hem geride.
Ya o stoper yerinde bile hani libero de oynayabiliyor. Biraz hani hızlı da var.
Libero'da oynuyor. Evet.
Hızlı olan bir oyuncu.
Ayağı da temiz. Ayakları da iyi.
Yani onu büyük ihtimalle ileriki sezonlarda daha hedefi olan Anadolu kulüplerine görmemiz şaşırtıcı olmaz.
Katılıyorum.
Fatih Karagümrük ve Gaziantep maçı hakkında görüşmemiz bu şekildeydi. 90 Anadolu'yu takipte kalın. Geri bildirimleri bekliyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.